Arkadaşlar, <laughs> Kaos'u çok özlediniz biliyorum. Ben de çok özledim. Ve yine Stranger Things ekibinden birinin kaosu. Geçenlerde de yine ortalığı kasıp kavuran Doja Cat ve Noah Schnapp kaosu vardı. Şimdi de finnwolfhard ve sevgilisi Elsie Richter kaosu var. Çok fazla bu kaos yine konuşuldu çünkü Elsie'nin Finn'i aldattığı söyleniyor. Ve şu an e, bahsedeceğim şeyler kesinlikle onaylanmadı. Ama Amerika'daki insanların çıkarttığı dedikodularla ve bayağı kişiler de beni etiketlemiş o videolara. Çok konuşuldu. Şimdi olayı anlatacağım. Arkadaşlar, olay şu. Elsie'nin on dört yaşındaki bir çocuğa D M attığı iddia edildi. Elsie on dört yaşındaki çocuktan nude, yani artı on sekiz görüntüler istiyor. Buraya da D M'in bir kısmını koyuyorum. Hepsini koymayacağım. Diyor ki nasılsın, seni ateşli, seni seksi falan yazıyor çocuğa. Bilmem ne bilmem ne yıldızı gibi gözüküyorsun diyor. Artı on sekiz film yıldızı gibi. Çocuk da teşekkür ederim falan yazmış. Ve ayrıca şurada gördüğünüz gibi other boys wants me but I want you diyor. Diğer erkekler beni istiyor ama ben seni istiyorum diyor çocuğa. Gerçekten bu olay Amerika'yı kasıp kavurdu. Arama kısmına Finn ve Elsie yazarsanız tüm videoları ve devasa beğeni sayılarını görürsünüz. Bu konuyla ilgili videolar bir milyona yakın beğeni almış. Bayağı konuşuldu bu aldatma olayı. Ama dediğim gibi ne Finn tarafından ne başkaları tarafından bir açıklama yapılmadı. Yani olay doğru mu değil mi hala gizemini koruyor. Bu D M'leşmelerin ortaya çıkması üzerine de Elsie, Millie Bobby Brown'dan nefret eden, yani Millie Bobby Brown hate fan sayfasını takip etmiş. Millie hakkında kötü şeyler söylenen bir anti sayfasını takibe almış bu kız. Ve ayrıyeten az önce dedim ya on dört yaşındaki çocuktan çıplak fotoğraflar istemiş diye bu kız. O on dört yaşındaki çocuktan e, ziyade başka birine daha yazdığı söyleniyor. Onda da mevzular aynı, anladınız siz. Yorum, binlerce yorum atılmış arkadaşlar bu konu hakkında. Herkes yılan emojileri koymuş bu kız için. Savunanlar da var, olay gerçek değil diyenler de var. Ama çok ses getirdi dediğim gibi. Ve herkes şey yazmış, Finn bu kıza, yani Elsie'ye nasıl baktı falan diye. Finn bunları hak etmedi falan yazmışlar. Ama Finn ve Millie Bobby Brown hala bu kızı takip ediyorlar açıklama gelmediği halde. Bakalım yakında kokusu çıkar ve Millie çok güzel çıkmış bu resimde. Ve söylenenlere göre de hani on dört yaşındaki birinden nude istemiş ya bu kız. Şey demiş, yaş sadece bir rakam, hani önemi yok gibisinden. Brr. <laughs> Interesting bitch. Her neyse, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, Kaos'u seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın çünkü ben çok seviyorum. <laughs> Ve sürekli paylaşıyorum. Şu an tatildeyim. Instagram'ımı takip edenler bilir. Ona rağmen sürekli e, gündemi takip etmeye çalışıyorum. Çünkü çok ilgim var dediğim gibi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçek mi sizce? Finn bunları hak etmedi mi? <laughs> Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.